Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Arma Tetik'in Tactics veya neyse artık ilk izlenimini e, sizlere sunacağım arkadaşlar. İlk izlenimine hoş geldiniz yani. Evet, mikrofonumun yerini tekrar tekrar değiştirdim arkadaşlar. Bunlar e, sizler için mikrofonumun yerini değiştirdim. Evet, e, Arma Tetik arkadaşlar, Steam'den bulabilirsiniz tabii ki de oyunu. Eğer beğendiyseniz alın. Ben oyunu çok fazla beğendiğimi söyleyemem. E, kötü de değil aslında, ne bileyim. Şimdi oyunu sizlerle birlikte sunacağım arkadaşlar. Sizlere sunacağım arkadaşlar. Bir ilk izlenim, ilk izlenim olduğu için biraz öğretim amaçlı olacak. Ee, şimdi burada zaten elemanlar böyle gelmiş, şınav falan çekiyor. Şimdi e, yön tuşlarıyla yukarı, aşağı, sağa, sola falan çevirebiliyorsunuz. Şu şekil. E ile bu böyle döndürürsünüz arkadaşlar tek tek. Q ile de öbür tarafa doğru. Ee, şöyle ileri geri sağa sola zaten yön tuşlarıyla aynı. Ee, adamın üstüne tıklıyorsunuz. Tıklamanıza pek gerek yok. O savaş esnasında lazım arkadaşlar. Ee, E S C'ye bastığınızda ise bir basalım E S C'ye. Ee, evet, evet harita geliyor. Restart main menu, help, e, option. Evet, şimdi böyle arkadaşlar. Şimdi biz adama e, iki kere şöyle tıklıyoruz ve buraya getirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten evet, burada niyeyse anlamadım, kasıyor. Şimdi bizim ne yapmamız lazım? E, ok yönünde gösteriyor arkadaşlar. Şimdi biz buraya getireceğiz adam, adamı, elemanı, bizim ım, karakterimizi. Yani gördüğünüz gibi zaten bunun gerisine gelemez. Kırmızı. Şuraya getirelim arkadaşlar. Ee, burada adam öldürüyoruz. Bir tane e, ben sizden önce oynadım. Bir tane Marco diye bir adam var. E, Marco, Marco, Marco. Bizimkinin adı Jen midir nedir? Kız ismi gibi, neyse. E, Marco ile devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar siper alacağız birazdan. E, nereye gelmemiz lazım o yüzden. E, şöyle bir bakalım. Ben buraları oynamıştım. E, bakalım bakalım. Ha, buraya aynen. Şu, şu tarafa geleceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya gelmek için bizim adam nerede? Karakterimiz e, şöyle gelsin. Aynen buraya gelsin. Buraya gelsin ya da bura bura daha iyi. Buraya, buraya. Ay, aynen. Oraya yapıştır. Şuraya gel işte abi ya. Gelmesi lazım ve geliyor. Hele şükür geliyor. Duvarları falan gösteriyor. Bu nasıl bir şey? Grafikler güzel aslında. Ya çok da güzel değil de güzeldir yani. Sıkıntı yok. Şimdi bu oyun için fena değil. Arma iki ve Arma üçü üç ile kıyaslanacak şekilde değil ama olsun. Şimdi buraya gelip siper alacağız arkadaşlar. Ondan sonra Marco denilen bir karakter gelecek elimize. Nasıl siper alıyoruz arkadaşlar? Şimdi bizim adamın üstüne, yani karakterin üstüne tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Şarjörü çekti. Daha demin böyleydi yani. Ve Marco. Marco'ya tıklıyoruz tabi. E, şimdi bir tane adam öldürmemiz lazım bizim. Yani adam çıkıyor. Şu sol tarafta bir tane düşmanımız var bizim. Şöyle Q ile bir ya da E ile çevirsek daha mantıklı. E aynen Marco burada. Şimdi bizim şurada, aa, düşman burada. Şimdi arkadaşlar Marco'yu biz şöyle yapıştıralım bu tarafa. Gel bakayım.
Gel gel gel. Oyunu beğendiyseniz e, indirin arkadaşlar. Çok e, fa- fazla bir fiyatı yok. Şu anda hatırlamıyorum ama e, fiyatı çok da büyük bir miktarda değil. E, ben fazla beğendiğimi söyleyemem dediğim gibi. Ama güzeldi yani, çok da kötü değildir. Şimdi adamı biz vuralım, dibine girdik artık, oradan vuralım. seksen sekiz yapıştır bakayım. Evet, adam acı çekiyor. Bir tane daha, bir tane daha yapıştır. Oo, döndü. Marco yapıştır lan şunu, öleceğiz. Oğlum ne oluyor? Hayır. Adamın dibine girersek böyle olur tabi. doksan beş de çak. Hadi çak. Bıçak. Oo, adam bıçaklıyor. Evet, bıçakladıktan sonra ne yapalım? Şimdi bizim bir tane daha düşman bulmamız lazım. Bu arkalarda bir yerde bir düşman mı vardı, neydi? Şu kamerayı bir, bir dakika, burada mıydı acaba? Ee, şöyle bir geniş açı, geniş açıya alalım. Şimdi bizim Marco falan burada. Ee, biz şu çatıya çıktık. Bu çatıdan iner, in, inersek şurada bir yerde bizim çatıya çıkmamız lazım herhalde. Bir yakınlaştıralım kamerayı. Enter'a bastığınızda otomatikman karakterinizin yanına gidiyor arkadaşlar. Enter'a basın ve gitti. Şimdi şöyle bir bakalım nereye kadar alabiliyoruz. Ee, nereye kadar alabiliyoruz? Şöyle alabiliyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Ee, şunu alalım. Aynen. Gelmiyor. Geldi. Evet, şimdi e, buraya alabiliyormuşuz Marco'yu da. Yok, alamıyormuşuz. Gelsene Marco. Marco güzelmiş ya. Jane'i pek beğenmedim de Marco ismi bayağı güzel. Evet, çok güzel, çok güzel. Hadi geldi. Şimdi arkadaşlar, ilk izlenimlerimize devam ediyoruz demiştim ve bir devam ilk izlenim daha. Bakalım bunu bir iki bölümlük çeker miyiz acaba? Ne dersiniz? Herhalde çekeriz artık, neyse duruma göre. Gel abi şöyle. Gel bakayım Markocuk. Marco Reis. Gel abi gel. Gelsin oğlum. Evet, bu tarz sıkıntılar olabiliyor arkadaşlar. Siz sıkıntı yapmayın. Oyunu yükle- bu e, geçiş açılarını çok beğendim ama yükledikten sonra geliyor böyle, çok güzel görünüyor. Görünüyor. Baya güzel. Şimdi bizim şuraya bir yere siper alma. Oo, siper yeri var. Şuraya bir gelelim. Aynen, gel abi. Jen gel bakayım.
Enemy spotted.
Oo, eleman var. Adam öldürecekmişiz. Yani oyun oyunda başka bir amaç yok zaten, adamı öldüreceksin. Şimdi sen gel bakayım buraya Marco. Aynen, aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıda öldürelim çünkü ben buradan öldürememiştim sizden önce oynadığımda. Marco'yu şuraya kadar indirelim. Ondan sonra Jen'e geçip onu da yardım etsin. Gel bakayım. Hmm. Şimdi şöyle öbür adama geçelim. Bizim öbür diğer karakterimiz. Şöyle üstüne tıkladığınızda lan ne oluyor? Oğlum ne ateş ediyorsunuz? Şöyle bir yakınlaştıralım bakalım. Yakınlaşmıyor. Ka- ha bir dakika, yüklenme ekranında. Evet, şu anda ne yapacağız? Hiçbir e, karakterimiz vurulmadı. Fakat şu Marco'yu e, şöyle nereye getirelim? Buraya getirelim.
Şimdi gel bakayım Marco. Aynen geldi. Evet, şimdi bakalım nerede? Aa, Jen varmış burada. Şu E'ye bir geçelim bunu. Bir daha çevir. Aynen. Siper al. Al bakayım. Aynen. Yalnız biz seni aşağı götürelim ya. Burada olmadı bu arkadaşlar. Bir yüzde elli bir nedir? Adamın canı mı acaba? Karakterin canı mı acaba herhalde? Bilmiyorum artık. Şöyle gel abi, gel hadi. Evet, oyunda biraz böyle sıkıntılar olabiliyor ama sıkıntı yok yani, güzeldir oyun. Beğendim oyunu, beğendim. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım gel. Bu arada Minecraft Skyblock nasıl iyi gidiyor değil mi? dokuzuncu bölümü de yükledik, artık onuncu bölüme. Onun hakkında da Skyblock videomuzda konuşuyoruz şu anda. Onun hakkında hiçbir şey konuşmuyor. Ya farklı videoda farklı onun hakkında. Neyse, sıkıntı, hemen konuşamadık yani mal gibi. Mal gibi falan küfür değildir ya. Mal küfür olur mu? Küfür etmiyoruz normalde biliyorsunuz. Aynen gel. Tabii bu küfür konusu video dışı ve de gerçek hayat var arkadaşlar. Ben kesinlikle gerçek hayatta da küfür kullanmam. Evet, bunu dedikten sonra Marco geberdi mi? Lan Jen'i öldürdüler. Bir dakika. Şu Inez turn gitsin. Inez turn, turn. Neyse, Inez turn. Ee, Marco. Marco burada, Jen güzel. Şimdi Jen gel bakayım buraya kanka. Yok, oraya gelmiyor. Şuraya gel. Gel buraya. Buraya gel bari. Şuraya gel. Evet, buraya geliyor. Lan Marco geldi. Oğlum sen niye geldin ya? Biz seni buraya götürüyoruz. Sen nereye gidiyorsun? Jen şuraya gel. Gel buraya. Aynen, o buraya gelsin. Evet. Hadi bakalım. Şimdi eksi iki hep nedir ya? Onu bilmiyorum aslında. Image turn, image turn. Hadi o da gelsin. Ha, bu arada arkadaşlar videoyu e, cuma günü çekiyorum. Yani karne aldığımız gün çekiyorum videoyu. on beş tatile giriyoruz artık. Hepinizin tatili de iyi geçsin. Ne bileyim, bol video falan yükleriz artık. Oyunlar oynarız. İyi gelir, iyi gelir yani. Yaz tatilinde tabii ki de daha fazla. Orada Ramazan falan var. Tabii Ramazan bayramında sahurlarda, özellikle sahurlarda güzel bir olaylar düşünüyoruz. Hadi bakalım. Neler olur size sürpriz olsun. Bu arada sürekli videolarımda söylüyorum. Canlı yayın, canlı yayın, canlı yayın. Bir ara canlı yayın yapacağım arkadaşlar. İzlerseniz de sevinirim. Yani görüntüleyen olsun. Şimdi Marco, Marco şimdi şimdi bizim burada bir tane adamım vardı. Ee, yani düşmanımız vardı. Düşman nerede? Düşman şurada bir yerde. Şuraya çekelim. Buradan vurabiliriz onu herhalde. Aynen, gel buraya. Oraya gelmiyor. Şuraya gel. Tam içine gelebiliyor aynen. Gel bakalım. Abi ne oldu? Niye yürümüyor Marco?
Enemy spotted.
Bir dakika. Enemy spotted ve düşmanı gördük. Siper alabiliyor muyuz? Yapıştır şuna Marco. Dur. Şimdi Şimdi illa bunu hareket ettireceğiz. Evet, birlikte yürüyorlar arkadaşlar.
Ee, o da buraya gelsin ya. Buradan arkasına ateş eder. Ben de size anlatırken elimle gösteriyorum. Sanki bir olay var. Ya arkadaşlar, ben facecam denedim de açamadım. Bunun sıkıntısını biliyor musunuz acaba ya? Biliyorsunuz lütfen yorumlarda belirtin. E, facecam'i denedim, açamadım. Açsaydım güzel bir facecam'le video olayına gireceğiz artık. Şimdi şuna bir siper alalım. Hadi abi. Bir dakika. Oo, savaş çıktı. Marco öldü mü lan? Siper al abi. Jenny siper alsana. Bir dakika, şöyle bir ilerletelim, kamerayı yakınlaştır. Enter'a bas. Enter. Enter, neredeyiz? Ee, e. Şimdi arkadaşlar şu Jensi, e, şurada bir tane adam mı vardı? Adamı aldık mı yoksa? Bir dakika. Bir M Stone geçsin gene. Bu neydi acaba? Nedir yani? Onu bilen varsa yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Yorumlar açıktır. Bilmeyen varsa öğrenmiş olur. Şimdi şurada bizim düşmanımız var herhalde. Aynen. Düşman nerede? Şunun tam arkasında. Ee, yüzde kırk altı ile yapıştıralım bir tane buna. Evet, çok güzel. yüzde elli yedi canı gitti. Tabii ki de yeniden vuracağız. Lan. Hop, ha aynen. Ha bir dakika. Elemanı buraya çekmemizi istiyor. Çekelim abi. Ok işaretleriyle size gösteriyor arkadaşlar zaten. Şimdi buradan biz onu yüzde yüzde indiririz ya. Şöyle bakalım. Image turn'u gene geçsin. Of of of, çok kötü vurdu, çok kötü vurdu. Bir dakika. Bir dakika. Hadi hadi. Dur. Yapıştır bakayım. Hayır hayır, şuna. yüzde altmış beş. Vur, ölür herhalde. Çat. Hadi. Öldü mü lan? Hala ölmedi mi? Ee, sen nereye kadar gelebiliyorsun kanka? Şöyle bakayım. Tam arkasına gelebiliyormuş. Şuraya gelsin, buradan onu vurabiliriz diye düşünüyorum tam arkasından. Abi gel bakayım buraya. Aynen buraya gel. yüzde kırk altı. Herhalde ikisinin canı bu. Yani. Bilmiyorum artık. Oğlum ne vurup duruyorsun lan seni? Şunu hadi vur vur. Vurun ölsün artık, yeter lan. Image lan bak vuracak şimdi. Öldürecek adamı. Bizim adamları öldürüyorlar arkadaşlar. Şimdi Image hadi geçsin de seni bir öldürelim. yüzde doksan beş artık ölsün. Vurun şuna. Hele şükür. Hele şükür öldü artık. Lan Marco. Marco'yu kim öldürdü? Bir dakika. Böyle. Ya bu ne şimdi? Marco öldü ya, bir dakika. Ee, arkadaşlar isterseniz bu videomuzu burada noktalayalım. Hmm. Bir sonraki bölüme buradan devam ederiz. Ee, şimdilik e, bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.